Dünya tarihine damga vuran bir seri katil. Filmlere ilham olmuş bir gerçek. Yarım kalan hayatlar ve onlarca şüpheli. 20 Aralık 1968, Benicia şehir sınırında bulunan Herman Gölü'nde o gün başlarına geleceklerden habersiz iki lise öğrencisinin ilk randevuları. İsimleri Betty Lou Jensen ve David Faraday olan bu iki genç, Hogan Lisesi'nin Noel konserine gitmek üzere planlar yapmışlardı. Ama ikili bu planlarından vazgeçerek Herman Gölü'nde bulunan Aşıklar Yolu'nda arabalarının içinde baş başa kalmayı tercih ettiler. Bu belki de hayatlarının son kötü kararıydı. Saat 11'i biraz geçerken çiftin cansız bedenlerine ulaşıldı. Polis olay yerinde yaptığı ilk değerlendirmelerde çiftin yakınına bir başka aracın geldiğini, çiftin araçtan inmeye çalıştığı sırada önce Faraday'in ardından Jensen'ın da kaçarken sırtından 5 el ateş edilerek öldürüldüğünü tespit etti. 4 Temmuz 1969, Vallejo bölgesinde bulunan Blue Rock Springs Parkı'nda Darlene Ferrin ve Michael Mageau çifti araçlarını park edip oturduğu sırada yanlarına bir başka araç geldi. Araç önce çiftin yanından hızlıca uzaklaştı fakat 10 dakika sonra bu sefer tam arkalarına park etti. Elinde bir el feneri ve 9 milimetrelik tabancayla şoför camının önüne geldi ve ardından çifte kurşunlar yağdırdı. Aradan bir gün geçtikten sonra ise katil Vallejo Polis Departmanı'nı arayarak işlediği cinayeti anlattı. Bu da yetmezmiş gibi 20 Aralık 1968'de Herman Gölü'nde gerçekleşen cinayet hakkında övgüler yağdırdı. Polis ihbarı yapan zanlının arama yerini tespit etti ancak hiçbir ize rastlanılamadı. Aradan geçen onca zamanın ardından ortada ne bir delil ne de bir şüpheli vardı. İki cinayeti de işleyen kişinin aynı kişi olup olmadığı bile henüz belli değilken beklenmedik bir olay yaşandı. Tarihler 1 Ağustos 1969'u gösterdiğinde 3 esrarengiz mektup 3 büyük gazeteye gönderildi. Birbirinin aynısı olmasalar da mektuplarda benzerlik oldukça fazlaydı. İşin daha da garibi 3 mektupta faili meçhul şekilde işlenen iki cinayeti övüyor, sergilenen vahşete hayranlığını gösteriyordu. Mektuplar ilk başta sıradan bir şekilde yalnızca hayran mektubu gibi gözüküyordu. Ama 3 mektupta da 408 sembolden oluşan şifreli bir bölüm vardı. Üstelik gönderenin katil olduğu varsayımlarını güçlendirecek şekilde şifre çözülürse katilin kim olduğunun ortaya çıkacağını açıkça belirtmekten çekinmiyordu. Tüm bunlardan ayrı olarak mektupta bir de tehdit vardı. Eğer gönderilen mektuplar gazetelerin baş sayfalarında yer almazsa cinayetlerin devam edeceğini belirtiyordu. Ancak iki tarafta bir harekette bulunmadı. Gazeteler mektuplara çok sonra ve arka sayfalarında yer vermişti. Ve katil de kimseyi öldürmemişti ya da en azından bunu yapmış olsa bile belirtmemişti. Henüz adı bile olmayan birisi tüm medya ve polis departmanlarıyla alay edercesine irtibata geçiyor, üstüne üstlük şifreli mektuplar yollayarak kendisinin bulunmasını istiyordu. Başlarda mektupları yollayanın yalnızca cinayetleri ön plana çıkarmak isteyen ve medyaya katilin haklılığını vurgulama çabası içine giren biri olduğu düşünüldü. Polis şefi Stilitz gazeteye verdiği bir röportajda eğer mektupları yollayan asıl katil ise cinayetler hakkında inandırıcı kanıtlar sunması gerektiğini vurguladı. Ve çok geçmeden itiraf niteliğinde bir kanıt da San Francisco Examiner gazetesinin eline ulaştı. Katil sonunda kendine verdiği ve aradan yıllar geçse de efsaneleşerek anılacak olan o meşhur lakabını söylemişti. Sayın editör, Zodiac'la konuşmaktasınız. Zodiac hangi psikopat cani kendine böyle bir isim takar ki? Bu bir farkındalık oluşturma çabası mıydı? Hayır hayır, bu hayatı boyunca bir kez bile olsun övgü almamış olan şizofrenik birinin sanki iyi bir şey başarmış gibi kendisiyle övünme şekliydi. Katil gönderdiği mektupta iki cinayeti de nasıl işlediğini titizlikle ve detaylarıyla anlatıyordu. Kaçmıyordu. Yalnızca keşfedilmeyi istiyordu. Ama bu mektup biraz sessizliğe sebep olmuştu. Katil, namı diğer Zodiac katili, kendine bu ismi vermişti. 2 aya yakın sessizliğinin ardından Zodiac katili yine ortaya çıkmıştı. 27 Eylül 1969. İki üniversite öğrencisi olan Brian Hartnell ve Cecilia Shepard, Berryessa Gölü yakınlarında piknik yaptıkları sırada yanlarına siyah giyimli, tuhaf hareketlere sahip biri geldi. Hapisten kaçtığını ve sınırı geçmek için paraya ihtiyacı olduğunu söyledi. Çift canlarını tehlikeye atmamak adına hiç düşünmeden ellerindeki tüm parayı ona verdiler. Ama katilin istediği bu değildi. İki çifti de bağladıktan sonra defalarca bıçakladı. Ardından Hartnell'ın arabasına giderek kapısına önceki iki cinayetin tarihlerini yazdı. Çok geçmeden Napa Polis Merkezi'nin telefonu çaldı. Arayan Zodiac katiliydi ve cinayeti nasıl ve nerede işlediğini açıkça anlatmıştı. Olay yerine vardıklarında katilden hiçbir iz yoktu. Ama katil polis merkezine ankesörlü telefondan aramıştı ve telefon üzerinde avuç izi vardı. Hayır, ne yazık ki o iz bu zamana kadarki hiçbir cinayet şüphelisiyle uyuşmuyordu. Katil hala Zodiac katiliydi. Kimliği, ismi ya da kendisini tarif edebilecek hiç kimse yoktu. Berryessa Gölü'nde gerçekleştirilen bu cinayetten yalnızca 2 hafta sonra 11 Ekim 1969'da Zodiac katili yine ortaya çıktı. Taksi şoförlüğü yapan Paul Stine, Mason and Gary sokağından Presidio Heights bölgesine gitmek üzere bir yolcu aldı. Belirlenen adresten bir sokak geride bilinmeyen bir sebepten dolayı Stein arabayı durdurdu.
O anlara sokağın hemen karşısından tanık olan 3 çocuğun anlattığına göre Stein'ın arabayı durdurmasından çok kısa bir süre sonra katil taksi şoförünü başından vurdu. Üstelik oldukça rahat bir şekilde de takside kendisine ait izleri silmeye devam etti. İşi bittiği sırada da arabadan inerek sokağın karşısına geçip rahat bir tavırla yoluna devam etti. Ve bu eylem bilinen şekliyle Zodiac katilinin son ortaya çıkışı oldu. Amerikalı suç yazarı olan Robert Graysmith'e göre Zodiac katili 1980'ler boyunca cinayet işlemeye devam etti. Graysmith, Zodiac katilini adeta bir saplantı haline getirmişti. Tam 13 yıl. Zodiac katili kendisinde öylesine saplantı haline gelmişti ki neredeyse evlilik hayatı bitecekti. Gösterdiği onca çaba, gönderilen mektuplardaki şifreleri çözmeye çalışması ve tüm bunların sonucunda evine zaman zaman gelen tehdit telefonları. Zodiac katili büyük bir sır perdesi olmuştu. Yalnızca Robert Graysmith için değil, neredeyse San Francisco'da yaşam süren herkes için büyük bir tehlike vardı. Gönderilen 4 mektup. Grafologların defalarca ama defalarca mektupların üzerinde incelemeler yapması hiçbir sonuç vermiyordu. Paul Stine davasından hemen sonra dosyaya bakması için görevlendirilen Dave Toschi için bir baş şüpheli vardı. Arthur Leigh Allen. 1933 doğumlu olan Allen, Kaliforniya'nın yerlisiydi ve Zodiac davaları başladığında oldukça kötü şöhretli bir geçmişe sahipti. Halihazırda çocuklara cinsel istismardan dolayı yasalarla zaten başı dertteydi. Bunun yanında 1950'lerde donanmadan onursuz bir şekilde terhis edildiği biliniyordu. Allen, Zodiac katili maskesini giymek için biçilmiş bir kaftandı. San Francisco polisi ve halkı gergin ve bir o kadar da öfkeliydi. Bir suçluya ihtiyaç vardı. Bunca kötü şöhrete rağmen uyuşmayan noktalar vardı. Gazetelere gönderilen mektuplar Allen'ın el yazılarıyla uyuşmuyordu. Ama dedektif Toschi Zodiac katilinin Allen olduğunda o kadar ısrarcıydı ki Allen'ın daha da üstüne gitti. Arama emirleriyle Allen'ın karavanı arandı. Ayakkabı ve eldiven numaraları Zodiac katilinin bedeniyle aynıydı. Ayrıca silahı vardı. Üstelik cinayetlerden biri işlendiği sırada Allen cinayet bölgesine yakın bir konumdaydı. Ama bir sorun vardı. Balistik raporları ve el yazısı örnekleri hala Zodiac katiliyle uyuşmuyordu. Buna rağmen arkadaşları Allen'ın defalarca insan avı yapmak istediğini, Zodiac sembolleriyle dolu eşyalara sahip olduğunu dile getirseler de kanıtlar ne yazık ki tam tersini gösteriyordu. Arthur Leigh Allen uzun yıllar boyunca Zodiac katili davasının baş şüphelisi olarak kaldı. Olan biten her şeyin ardından 20 yılın sonunda Zodiac katilinin elinden kurtulan tek kurban kendisini vuranın Arthur Leigh Allen olduğunu söyledi. Ama bu teşhis boşaydı. Allen kendisine dava açılmadan önce 92 yılının Ağustos ayında kalp krizi geçirerek ölmüştü. 60'lar, 70'ler ve 80'lerde yalnızca olağan tek şüpheli Allen değildi. Tıpkı onun gibi suçlanan birkaç kişi daha vardı. Paul Dorr, Richard Gaikowski, Lawrence Kane, Richard Marshall, Louis Joseph Myers, Robert Ivan Nichols, Russ Sullivan ve Jack Terrence. Tüm bu olağan şüpheliler harici daha da dikkat çeken isim ise 2021 yılında bağımsız şekilde faili meçhul davalara bakan bir dedektif grubundan geldi. 40 kişilik bir grup uzun yıllar süren araştırmalar sonucunda kendisine Zodiac katili ismini veren şüphelinin Gary Post olduğunu öne sürdü. Post'un Zodiac katilinin cinayetlerde kullandığı silahlarla uyuşan 2 adet tabancasının olduğu, 3 ayrı suç mahallinde bulunan bot izlerinin Post'un bot numaralarıyla ve kalıplarıyla uyuştuğu söylendi. Bunlar harici daha birkaç ikinci derece kanıt olsa da Gary Post bu tespitlerden 3 yıl önce 2018'de hayatını kaybetmişti. Büyük bir suç, büyük bir gizem ve ardında faili meçhul olarak bıraktığı sayısız cinayetle Zodiac katili geçen 55 senenin ardından hala bulunamadı. San Francisco'da işlenen resmiyette 5, resmi olmayan varsayımlara göre neredeyse 100'e yakın cinayetin baş sorumlusu kabul edilen Zodiac katili, FBI, polis departmanları ve medyayı alaya alarak onlarca cinayeti yakalanmadan işlemiş bir katil olarak kaldı.